Anne bu soruyu bir türlü yapamadım ya. Bak diyor ki Esin'in kitaplığında yetmiş sekiz masal kitabı var diyor.
Ya Elif ya, bunu okulda öğrenmedin mi sen bugün bu konuyu? Elifciğim, bu konuyu okulda öğrenmedin mi bugün sen?
Anne öğrendim de ya.
Baba. Ha siz burada mısınız?
Yine zor geliyor yapmak. Ödev gel, of biraz sen ilgilen ya.
Ne oldu?
Elif'le.
Ben, ben, ben dışarı çıkıyorum.
Dışarı mı?
Benim bir saatlik bir işim var, tamam mı?
Ay yine kaç sen, yine kaç sen, tamam.
Nereye kaçacağım? Spor saatim geldi.
Tamam. Poyraz'a gösterme kendini, git hadi.
Tamam hadi görüşürüz. Bak bu arada Ela'nın yanında, haberiniz olsun.
Elifciğim gel. Tamam tamam. Gel Elifciğim, biz şunu yapalım.
Aha geldi.
Gel bakalım.
Gel, geri geldi, buyur.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Tamam, bay bay. Hadi anneciğim. Elif telefondan bakmak yok Elif.
Aa, anne tamam tamam.
Açıp yapar mısın Elif? Kendin yapacaksın.
Anne, Esin'in kitaplığında yetmiş sekiz masal kitabı vardır. Masal kitaplarının altmış dokuz fazlası kadar da öykü kitabı vardır. Buna göre Esin'in kitaplığında toplam kaç kitap vardır?
Elifciğim bak bu soru çok kolay anneciğim. Elif gelir misin buraya? Bir mantıklı düşün. Gerçekten çok kolay.
Gelme ya, benim işim var ya. Sen nereye geliyorsun? Oğlum gelmesene. Benim işim var. Sus sus sus. Aha Ela orada, dur dur Ela açacağız. Dur dur bekle bekle. Aşkım gel şimdi seninle işimiz var. Gel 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 seninle bir saatlik bir işimiz var. Annem bizi yakalamasın vallahi var ya. Elif'e de bir kere yapmıştım. Kıyameti koparmıştı. Bakayım sana ne yapacak. Şimdi anahtarı aldık.
De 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 de.
Bir saatlik işimiz var. Poyraz sen burada kal. Poyraz sen burada kal. Ben hemen ben hemen geleceğim, hemen geleceğim. Tamam sen de gel Poyraz, sen de gel. Tamam sen de gel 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 gel. Gel. Şimdi çıkacak mıyız biz? Çabuk yürü al gel, çabuk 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 çık çık çık. Çık oğlum çık. Şimdi senin yüzünden yakalanacağım ben buradan. Dur bak annene hiçbir şey demiyorsun. Sakın bak beni satma. Hadi çabuk hadi çabuk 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 giy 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 hadi giy. Biz bir yere gidiyoruz gel. Çabuk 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 çabuk. Dur dur kapıyı kapat.
Bak anneciğim baban da gitti. Poyraz'la Ela aşağıda yalnız kaldı. Ben gideyim onların yanına, tamam mı? Sen ödevine devam et aşkım, tamam mı?
Anne dur bir şey yapayım mı?
Ne oldu anneciğim, ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Elif ne oldu yine?
Bak.
Bak ödev yapmamak için sürekli bak oyalanıyorsun.
Hayır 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 hayır.
Heh, bak şimdi.
Yapmıyorum da.
Ne yapacaksın söyle.
Ay.
Elif ne yapmaya çalışıyorsun?
Ama ama ama. Ama yıkıyor canım.
Bak bak Elif.
Seni kahve.
Elif ne yapıyorsun?
Yüreğini seviyorum ya.
Ödev başına. Ödev başına. Hadi ben Poyraz'la Ela'nın yanına gidiyorum.
Anne ne güzel oyalıyordum seni.
Geldiğimde, geldiğimde bu sayfa bitmiş oluyor. Bu sorular çözülmüş oluyor. Oturur musun?
Anne üç yüz yirmi T L'si varsa ben de sana seksen T L bayram harçlığı almışım.
Allah bana yine soru okuyor. Çocuklar aşağıda yalnız kaldı.
Sibel'in kaç lirası olmuştur?
Onu ben sen bileceksin, ben değil.
<laughs>
Ben aşağı gidiyorum. Poyraz, Ela, çocuklar yalnız kaldı ya. Poyraz Elif'in babası da gitti spora. Çocukları aşağıda bırakıp gitti. Bak sesleri çıkmıyor. Poyraz ne yapıyorsun? Elif, ödev yapıyorsun, şarkı değil. Allah Allah. Poyraz, neredesiniz? Poyraz, Ela da yok. Aa, Ela, Elif, Elif.
Elif buraya gel.
Ne oldu?
Elif telefonu al buraya gel. Çabuk.
Telefonum bende değil.
Orada masanın üstünde.
Babam aldı.
Babam mı aldı? Yani
Anne geliyorum.
çabuk telefonu al gel hadi. Elif Ela yok. Elif Poyraz da yok, Ela da yok. Bunlar nereye gitti? Babam mı götürdü acaba? Ela'yı da mı aldı ama spora gidecekti. Elif gelsene.
Anne ne demek Ela yok ya? Ne demek Poyraz yok?
Kızım baban onları da götürmüş.
Ne?
Evet. Baksana evde yoklar, gitmişler. Gel buraya. Çabuk arar mısın babanı? Çabuk ara. Ara hemen. Spora gidecekti ama. Ya hava soğuk ya, bu soğukta Ela'yı niye götürüyor ki? Ben anlayamadım gerçekten de. Ara. Aradın mı? Gel buraya. Gel buraya gel. Gel şurada konuş. Aç.
Alo.
Efendim Elif?
Neredesiniz siz?
Ya biz de Ela'yı biraz aldık biraz hava alsın diye.
Ela, aa versene şunu. Sen Ela'yı da mı götürdün babası?
Evet Ela'yı da götürdüm. Poyraz'a biraz dedim hava alsınlar.
Ya ne havası? Hava buz gibi zaten. Nereye götürdün?
Ya bir şey olmaz, Elazığ, Elazığ'dan elbise melbise aldım, o yüzden götürdüm.
Aa, yok gece gece ne elbisesi Elif, ne diyor baban ya?
Baba hava çok soğuk, Ela hasta olur.
Ya siz benim işime karışmayın ya.
Allah Allah. Ne zaman gelirsin?
Hadi bay bay.
Çok sürer mi?
Vallahi gelirim, bizim canımız ne zaman istersin.
Hey. Aa. Alo. Alo. Kapattı. Yüzüme kapattı. Ya Elif bu nedir ya?
Anne bunlar hava almaya gitmemiş belli ki.
Biz gidelim yukarıya, ödev bitirelim. Onlar gelene kadar anneciğim. Haydi bakalım.
Of.
Çık yukarı anneciğim. Onlar gelene kadar biz gidelim. Bari ödevlerimizi bitirelim, tamam mı? Haydi bakalım gel aşkım. Benim canım sıkıldı Elif. Niye gelmiyorlar bunlar ya?
Evet ya, benim de çok sıkıldı, ödevler de bitti.
Ya nereye götürdü? Poyraz'la Ela'yı kaç saattir getirmiyor baban ya. Ödevleri bitirdik, oyun oynadık. Hala gelmiyorlar ya.
Akıl zeka oyunu oynadık, Yoda ile oynadık, evcilik de oynadık ama hala canımız sıkılıyor.
Evet ya. Ben de anlamadım nerede kaldılar. Hadi gel birazcık da kitap okuyalım, olur mu? Hadi Elif'ciğim biraz da kitap okuyalım ya.
Aa. İyi tamam. Anne babam Ela'yı ne yaptı çok merak ediyorum.
Ah, zil çalıyor. Geldi geldi, koş koş. Koş. Elif gezmeye götürdü galiba onları. Önce ben açacağım kapıyı. Önce ben. Önce ben. Önce ben. Elif çekme. Elif çekmesene. Tamam hadi sen aç hadi. Koş bakalım. Baban nereye götürdü bu çocukları gece gece? Bir şey yaptı ben eminim ama. Şimdi bak ne olduğunu öğreneceğiz, tamam mı? Aç bakalım. Aç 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 aç. Aç babam mı?
Ya da açın şu kapıyı ya.
Ah geldiniz mi?
Of.
Nereye gittin? Nereye götürdün gece gece çocukları?
Ha geldik, nereye gideceğiz?
Ya ne gezmesi bu gece gece?
Niye kızımla oğlumla böyle?
Ama hava soğuk. Ela'yı baksana battaniye sarmış.
Ya bak bak. Bak betene sarmışım.
Getir bakalım.
Altına bir güzel giydirmişim.
Nasıl giydirdin?
Bak bak kepine bak, şapkasına bak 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 perdeleri.
Eli... Anne bu ne? Aa! Elif, Elif tipe bak.
Tamam hadi. Tamam hadi siz gidin, ben biraz kızımla zaman geçireyim.
Aa!
Kızım şalkayını da görmesinler ha.
Neyi görmesinler?
Ne yok bir şey ya.
Allah Allah, çocuğun kulağı üşüyecek ya.
Yok bir şey ya. Dur dur sen elleme, dur dur sen bırak bırak bırak.
No, ya neyi saklıyorsun?
Ya bırak karışma kızıma ya.
Elif?
Şapkasının içinde bir şey mi var?
Allah Allah, gelsene bir. Gel Ela'yı, ay çok tatlı. Hadi elbisesini de göster bize.
Ya Poyraz gel.
Hadi bakalım Elif. Baban Ela'ya galiba kırmızı bir kıyafet almış benim anladığım.
Poyraz al bunu.
Babası aç bakalım şimdi Ela'nın üstünü.
Al bunu Poyraz, çek. Çek.
Elif aç bakalım.
Hadi açın beraber.
Açsana.
Beş.
Aa,
Sürpriz.
Bu ne Elif?
İşte bu benim Eloş'um.
Elif Ela'ya bak.
Bir saniye, bir saniye aşkım. El olmaz.
Elif çok tatlı olmuş.
Lütfen. Lütfen benim kızıma karışmayın, tamam mı?
Ya bu ne?
Bak bu abi.
Maşallah ya.
Elif dur, Elif şakasını elleme kızım ya.
Arkadaşlar herkes maşallah yazsın Elif.
Bakın.
Doğru mu Elif?
Evet.
Evet arkadaşlar lütfen Ela'ya bir maşallah yazın. Elif bu ne?
Evet görüyor musun? Bak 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 aynı babası ya.
Ablasını kucağına ver. Ablasını kucağına ver Ela'yı.
Gel otur, ben sana vereyim, hadi otur.
Elif'ciğim otur şöyle, babası getir. Hayır hayır oraya, hayır oraya.
Hayır orada değil, koltuğa.
Elif'ciğim
Anne anne
Koltuğa.
koltuğa.
şeylerini kıracak bu.
Hayır yapma Poyraz, yapma. Poyraz kim aldı kıyafeti Ela'ya? Kim aldı?
Ah.
Baba.
Hadi gel sen de gör. Gel bakalım. Gel aşkım. Bakayım çık bakalım babası.
Kafasını ellemeyin, tamam mı?
Aa!
Kızın kafasını şakasını elleme, elleme şakasını elleme.
Ya Elif. Niye, ne oldu?
Ya bir şey yok Allah Allah.
Elif ayakkabılarına bak Elif. Elif bu ne? Elif bu şeye benzemiş.
Ay çıktı.
Bir dakika dur, kırmızı başlıklı kıza benzemiş. Düz, hadi ayakkabılarını giydir babası.
Çıkart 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 çıkart.
Çıkarma çıkarma, hayır.
Çıkart içeri sil.
İşte ayakkabılarını da giydirdik. Ya bu ne Elif, çok tatlı olmadı mı?
La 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 la
Dur yüzünü de gösterelim. Eloş'u.
Tamam tamam şakasını ellemeyin, tamam.
la.
Al taktı şapkasına.
Tamam bırak bırak ama bu kızın uykusu var, bırak hadi yeter.
Bir dakika ne oluyor sana, bir gösteremedik ki çocuğu.
Ya oğlum bu kızın uykusu var ya.
Ya gösteremedik bile.
Ay.
Aa niye böyle yapıyor ki?
Vallahi bundan sonra ikinci pabucu dama atıldı ha.
Eloş sen çok tatlı oldun ya.
Baba, bak şapkasını çıkartacağım.
Dursana kızım.
Bir dakika dursana, bir dakika ne oluyor?
Allah Allah.
Ne oluyor size? Ne oluyor?
Ne, ne kızım içeri soğuk.
Poyraz. Poyraz siz nereye gittiniz? Siz nereye gittiniz?
Biz nereye gittik? Ya? Gittik biraz dışarı parka marka gittik değil mi biraz?
Allah Allah. E sen ne saklıyorsun bizden?
Ben ne saklayacağım?
Çocuğun şapkasını yok açmayın.
İçeri soğuk soğuk.
Ne alaka ya? Bir şey mi yaptın?
Tamam ben çocuğu yatırmam lazım.
Bir şey mi yaptın?
Ben ne yapacağım çocuğa ya?
Elif şapkayı çıkar.
Hayır.
Elif şapkayı çıkar.
Elif dur.
Şapkayı çıkar. Ne yaptın?
Allah Allah.
Ne yaptın doğru söyle.
Ya kızım hadi gider misin lütfen hadi. Hadi.
Allah Allah.
Hadi bir, bir rahat bırakın bizi kızım ha.
Tamam. Tamam oturtur musun çocuğu? Oturt. Ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım.
Ah gel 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 gel.
Canım babam canım.
Eloş.
Elif.
Bu ne? Elif.
Anne babam neden kel yapmış?
Sen şaka mısın? Ya şaka mısın? Elif ne yaptığını zannediyor baban? Kaçtı gitti. Ya güzelim saçlarını kesmiş çocuğun ya. Sen, sen bu çocuğu bir dakika. Sen bu çocuğu berbere mi götürdün ha? Sen şaka mısın?
Yok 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 aşağı eve yaptık.
Nereye götürdün?
Biz kendimiz yaptık.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Ben vallahi biz aşağı eve gittik.
Kime sordun peki böyle bir şey yaparken?
Vallahi kimse sorma hakkı yok benim kızım çünkü.
Anlamadım.
Hiç kimse sormam.
Sen bunu daha önce Elif'e yaptın ve bir hafta biz seninle konuşmadık. Bir hafta.
Vallahi ister de hiç konuşma.
Bile bile aynı şey mi yaptın?
<laughs> Poyraz, Poyraz havlu tuttu da hemen kestim.
Sen bana sormadan çocuğun o güzelim saçlarını mı kestin ha?
Evet.
Sen bittin.
Niye?
Sen, sen bittin.
Sadece senin çocuğun mu? Sadece senin çocuğun mu?
Ben sana söyleyeyim. Bunun hesabını soracağım sana.
Poyraz buna bir şey der misin? Annene bir şey der misin?
Bunun hesabını, bunu ben yarın Poyraz'ı götürüp kel yapmazsam eğer bana da Tuğba demesinler.
Heh. Aha, oraya sıkar. Hayır. Kimse benim oğluma karışamaz.
Yarın Poyraz'ı sen uykudayken götürüp berbere saçlarını sıfıra vurdurmazsam bak ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır. <laughs> Ben herkes beni tanıyor.
Sen görürsün. Sen görürsün.
Arkadaşlar yaptığını görüyor musunuz Sadık abinizin?
Gel bakayım.
Arkadaşlar sence Elif.
Bir dakika. Elif. <laughs> Elif tamam. Elif bir şey söyleyeceğim.
Tamam soralım.
Bir dakika.
Arkadaşlar soralım bakayım. Böyle yakışmış mı yakışmamış mı? Valla bence çok güzel yakışmış.
Tabii ki de yakışmamış. Tabii ki de yakışmamış.
Aa.
Bir de Elif'in saçını çekiyor.
Elif onu kaldırsana. Elif onu kaldırsana.
Gel. Gel kaldır onu anneciğim.
Gel bana bebeğe bakalım gel.
Yarın Poyraz'ın saçını berbere götürüp sıfıra vuruyorum. Ben şimdi Ela'nın yanına gidiyorum. Bunun hesabını sana soracağım, merak etme.
He he canım he he he.
Ya ben de dedim ki çocuğa gitmiş güzelce kıyafetler almış getirmiş. Meğersem, meğersem çocuk kel yapmış getirmiş.
Vallahi çok yakıştı.
Ya Elif bu ne ya? Ela'nın yüzüne bak şikaloz ya. Baksana Elif ne yapmış ya? Şapkayı tak da görünmesin Elif ya. Tak anneciğim.
Niye? Gayet güzel vallahi.
Tak. Tak şapkayı kızım. Tak tak tak. Tak da görünmesin bari. Ayakkabılarını da getir. Ayakkabılarını da giydirelim. Ya çocuğu ne hale getirmişsin ya.
Ah.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin tamam mı? Sen merak etme. Bir çocuğu giydireyim ben. Onun hesabını sonra soracağım. Elif. Elbise giyince çok tatlı olmadı mı? Şapkayı takınca kelliği falan da gitti. <laughs> Ela'nın baksana. Elif hayır hayır hayır. Kapat lütfen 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 gösterme. Gösterme kelliğini, dur şapkasını güzel takalım. Ya çok güzel almış babam bu elbiseleri ya. Ama var ya bu yaptığının bedelini ödeyecek değil mi? Olmadı aşkım dur. Poyraz dur. Poyraz niye çıkarıyorsun kardeşinin şapkasını?
Bak niye? Bak ben vallahi ben çok yoruldum. Şu kahve yapayım da içeyim ya.
Poyraz ver. Ver anneciğim dur Poyraz'a takalım. Poyraz sen tak kafana.
Bir saat şey yapıyorum ha.
Sen tak anneciğim dur bakayım Poyraz'a yakışacak mı?
Ver takayım oğlum. Dur ver takayım ver baba taksın.
<laughs> Ela kel oldu ya. Tak bakalım. Bu ne? <laughs> Kız için değil mi o? Hadi ver, ver bakalım, ver bebeği takalım Poyraz.
Aa, şş. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Elif'in motoru geldi ha.
Hii! Elif'in A T V'sini biz değiştirdik arkadaşlar.
Ben kaço.
Beyaz olanın yerine büyük olanını aldık.
Gel gel gel. Gece gece olmaz. Gel gel gel.
Tamam, ona yarın bakacağız, yarın.
Gel gel yarın yarın gel.
Annem, annem. Ya sen ne oldun böyle, keltoş oldun ya.
Yakışmış ama değil mi?
Baba seni ne yaptı? Babası şapkasını tak.
He? Yak.
İşte şimdi güzel oldu bak, şimdi tatlı oldu babası. Al bakalım kucağına.
Gel. Gel aşkım gel.
Boynu ağrımasın Eloş'umun.
Gel.
Al bakalım şöyle elbisesini de düzelt.
Hop. Şimdi bas yere, bas yere, bas yere.
Heh, boydan göster bakalım Ela'yı.
Bas yere.
<laughs> Ya sen, ya maşallah sana ya. Anneşim benim ya, çok tatlı oldun sen ya.
Kız eteğini kaldırma, kız eteğini kaldırma.
Arkadaşlar, arkadaşlar Ela'nın yeni tarzına kaç puan veriyorsunuz? on üzerinden Ela'ya kaç puan veriyorsunuz? Yazın bakalım. Böyle kırmızı başlıklı prenses oldu, prenses.
Bak bak şimdi.
Tam bir prenses oldu. Gamzeli bir prenses.
Anne.
Şapkasını tam böyle oturtamadık. <laughs> Bu ne ya? Çok tatlı oldun ya. Elif'ciğim ne oldu?
Anne.
Ne oldu aşkım?
Şimdi prenses ya.
Evet.
Şimdi de Keloğlan.
Elif.
Elif. <laughs> Ya yapma öyle ya.
<laughs>
O zaman ne yapalım? Veda edelim mi? Poyraz telefona vurdu. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Öpücük. Bay bay.
Bye bye. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kapadokya'da ne yapıyoruz Elif? Jip safari yapıyoruz. İşte jip burada bizi bekliyor şimdi. Gidelim mi? Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
Babası Eloş'u aldı. Sen de kardeşinin elini tut bakalım.
Gel. Hadi gel.
Haydi bakalım şimdi Kapadokya'da jip safari yapıyoruz arkadaşlar. Geçin bakalım. Geç bakalım anneciğim. Haydi bakalım. Sen öne mi bineceksin babası?
Ne bileyim ha.
Ben de geleyim mi yanına? Biz öne geçelim o zaman.
Yer yok ya. Bir kişilik yer var.
Ha bir kişilik mi? O zaman sen bin. Hadi Poyraz. Poyraz'cığım kay bakalım. Babası öne biniyor. Evet anneciğim şimdi baban da geliyor. Haydi bakalım acaba nereye gideceğiz? Jiple nereye turlayacağız Elif'ciğim? He?
Siz de kemeri takın isterseniz.
Evet. Eloş'u da teyzesine verdik.
Çek.
Poyraz hazır mısın? He he, hadi otur bakalım sen de.
Anne şu anda Ela benim elimde.
Gel yanıma. Evet Ela şu an Elif'in kucağında. Bakayım aşkım.
Aa, benim kucağımda değil. Teyzemin kucağında ben tutuyorum
Hey.
Hadi bakalım gidiyoruz çocuklar.
Ela'yı.
Merhaba. İsmim Ahmet.
Merhabalar.
Hoş geldiniz arada. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gün batımına kadar sizinle güzel bir turumuz olacak.
Ne kadar sürüyor?
Gün batımı beş buçukta. Ona göre işte.
Bugün gün batımını izle- yarın izleriz. Yarın da vaktimiz var değil mi?
Evet.
Yarın gideriz oraya. Hadi bakalım.
Gün batımına evet.
Bugün normalde e, Kızılçukur Vadisi sanırım değil mi Kapadokya'da? Gün batımının en güzel izlendiği yer. Oraya gidecektik normalde ama.
Yok. Şu anda Kızılçukur'a giremiyoruz biz ama çok daha güzel yerlere gideceğiz.
Babamı. Anne ben.
Vay, hadi bakalım daha güzel yerlere gidecekmişiz Elifciğim. Hadi bakalım gidiyoruz Elif. Hazır mısın?
Evet.
Hadi aşkım. Hadi. <laughs> Yalova'dan geliyoruz.
Misafirlik nereden? Nereden geliyoruz? Yalova.
Evet.
Aa.
Hadi bakalım. Bayağı da yüksek değil mi Elif? Çok güzel.
Hayır.
Kapadokya'ya bayıldık. Gerçekten çok güzel bir yer. Göreme de öyle.
Balonları göremediniz ama değil mi?
Yok. Maalesef.
İki gündür balonlar e, hava
Sırf onun için geldik.
Evet evet.
şartlarından dolayı uçamıyor.
İki gündür arkadaşlar.
İnşallah yarın, yarın inşallah yarın.
Hava şartlarından dolayı balona binemiyoruz.
Yarın da iptal olma durumu var.
Vallahi mı?
Yok yarın zaten iptal ya.
He yarın iptal.
Yarın iptal zaten.
Yarınki iptal.
Tabii.
Ertesi güne bizi attılar.
Ertesi gün attılar bizi şimdi. Yarın da iptalmiş. Yani gideceğimiz gün bineceğiz balona Elifciğim.
Birisi. Bu gidiş nerede?
Tam gideceğimiz güne denk geliyor. İnşallah son günde iptal olmazsa
Abi sizin memleketine.
Anne o zaman bizi balonla
He?
Memleket nerede?
Yalova'ya
bineceğiz.
Ben
götürsünler.
Ha,
buralıyım.
Öyle mi?
<laughs> balonla Yalova'yı mı?
En büyük soracağım. Bu mağaralarda daha önce insanlar yaşıyormuş değil mi?
Annem ya. Haydi bakalım.
<laughs> Arabada kal.
Daha yine gel.
Poyraz yine yolda her zamanki gibi kornet çikolatayı açıyor.
Onu yetişememe e, ihtimaline karşı üç buçuk yaptım.
Kromili. Elif'ciğim senin var mı aşkım? Evet Elif'in de var tabii ki de.
Ben şimdi açmayacağım.
Açmayacak mısın? Tamam.
Önü açık, e, yani beş buçukta güneş batıyor ama yarım saat daha ertelesen sorun değil.
Hadi gel Poyraz'ınkini açalım şimdi. İçinden oyuncak da çıkıyor. Çok güzel. Şimdi Elif birazdan araziye de gireceğiz anneciğim.
Ama fosil trafiğinde size yetişememe durumu vardı, o
Ben arazide açacağım.
Arazide jiple.
yüzden
Arazide mi? <laughs> Orada böyle bayağı bir sallanırız ama.
Aa, tamam.
Aa, midem bulanır annem.
Daha güzel.
Hadi açalım. Evet araziye Girdik. Elif dikkat et. Sallanıyoruz Elif'ciğim. Karşıya bak anneciğim. Yan tarafına. Çok güzel.
En son oraya gidiyormuşuz.
En son oraya mı gideceğiz? Çok güzel. Hadi bakalım sallana sallana gidiyoruz Elif engebeli yollarda. Sin. Ne oldu anneciğim?
Başım dönüyor.
Sallana sallana geldik. Böyle bir şey beklemiyordun değil mi? Jeep safari deyince sen düz yolda gideceğimizi falan mı zannettin Elif?
Hiç beklemiyordum. Evet.
Araziye girince Elif bayağı bir çalkalana çalkalana geldi. Bakalım şimdi manzaramıza böyle. Evet. Elif gel bakalım. Gel aşkım gel gel gel.
Anne akıl zeka seviyem arttı.
<laughs> Akıl seviye, zeka seviyesi artmış. Çok güzelmiş gerçekten. Oo Elif manzaraya bak. Harika. Gel bakalım baban da gelsin bir fotoğraf çekelim burada. Gel bakalım. İkinci durak noktamıza geldik Elif. Stone Cave Travel'la harika bir jip safari yapıyoruz Elif. Eğleniyor musun?
Evet.
Haydi bakalım gel atlayabilirsin. Tut elimi. Atla. Evet arkadaşlar Kapadokya'da Stone Cave Travel turuyla harika bir jip safari yapıyoruz. İkinci noktamıza geldik şu an fotoğraf çekimine.
Şurada da yazıyor hatta.
Gel bakalım şuraya doğru gidelim. Elif'ciğim, Poyraz Elif. Gelin çocuklar. Elif, jip iki teker üstüne durduğu zaman korktum mu onu söyle. Tam böyle yan yatacak gibi oldu değil mi?
Korktum tabii ki.
Düştük düşeceğiz dedik.
Şöyle.
Ve çok şükür bir şey olmadan geldik. Gel bakalım Poyraz. Gel aşkım gel gel gel. Şuraya doğru gidelim.
Adam bir bilerek ay adam dedi ki hazır mısınız dedi.
Fotoğraf çektireceğiz şimdi. Tabii ki de aşkım şoför hazır mısın dedi ve biz kendimizi...
Ben dedim ki no neye dedim, pat diye arabaya buldum.
Evet çok eğlenceliydi ama değil mi? Elif Ela kucamda var ya çalkalana çalkalana geldi anneciğim. Gel bakalım şöyle şimdi.
Akıl zek- zeka seviyem yine arttı.
Güneşin batışını bu noktadan izleyeceğiz galiba Elif. Babası gelsene. Ela'yı kucağına almış orada duruyor. Hadi gel bakalım. Gel babası. Esiyor mu o? Rüzgar var biraz burada. Elif'ciğim gel bakalım biz fotoğraf çekimlerimizi yapalım. Evet abi de özellikle markayı göster diyor. Evet iki kere gösterdim Stone Cave Travel'la. Kapadokya'da muhteşem bir jip safari yapıyoruz. Kesinlikle herkese önerebileceğimiz bir marka burası. Kesinlikle değil mi Elif?
Evet.
Nasıl, memnun musun yolculuktan?
Yani.
Çok iyi değil mi? Sallana sallana geldik. Çok keyifli gerçekten. Bütün herkese öneriyoruz yani. Kapadokya'ya gelip de jip safari yapmadan gitmeyin. Poyraz gelir misin? Gel bakalım. Şimdi manzarayı gösterelim ve çekimimizi yapalım burada. Hem şoför hem fotoğrafçı gerçekten. Abinin on parmağında on marifet diyelim. Hadi bakalım. Gel bakalım Elif'ciğim, fotoğraf çektireceğiz. Elif gel. Elif'ciğim şimdi son noktaya geldik jip turunda. Atla bakalım aşağıya. Evet burada A T V ile tur yapanlar var. Bekle aşkım. Bekle Poyraz dur. Gel babanın yanına gidelim. Poyraz. Baban nerede anneciğim? Hah geliyor, Ela'yı bıraktı arabaya. Ne oldu, A T V'ye mi bineceksin? Senin A T V'n var ya Poyraz. Biniyorsun ya zaten Yalova'da. Hala A T V'de gözü var çocuğun ya. Hadi gel bakalım Poyraz. Çok güzel manzara göreceğiz şimdi aşkım gel.
Anne ay.
Bu A T V'ler.
Bizim A T V'miz daha güzel Poyraz, değil mi Elif?
Bu A T V'ler çok kirli.
Bunlar burada aşkım toz toprak olmuşlar. Poyraz nereye gidiyor ya? Elif'ciğim manzarayı da görelim mi? Jip turunu beğendin mi onu söyle.
Çok güzel. Bitti mi?
Yani bu son noktaydı. Buradan herhalde otele gideceğiz.
Oh.
Hadi bakalım gel. <laughs> Sonra ama gerçi otele gitmeyeceğiz. Yemek yemeye gideceğiz Elif. Akşam yemeği için bir restorana gideceğiz.
Ben doydum.
Doydun mu? Tabii abur cubur yemekten doydun. Hadi şimdi gel bakalım muhteşem manzarayı görelim. Koş bakalım. Gel gel gel.
Beşer dakika duruyor zaten.
İşte. Gel bakalım. O Elif gel gel. Şuradaki kaleye bak. Burayı görmen lazım. Şura. Şuraya bak Elif, çok güzel. Şu en yüksek noktaya salıncak salıncak buldu Elif tabii ki de. İşte. Burası çok güzel Elif. Elif bana bakar mısın? Kaleye bakar mısın? Kaleye. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar harika bir manzara. Şuraya bakar mısınız? Şuranın güzelliğine. Çok güzel. Evet şöyle dönelim dönelim. Bütün Kapadokya şu anda ayaklarımızın altında gibi. Bayağı bir yüksek noktaya çıktık yine. Çok güzel görünüyor buradan her şey. Poyraz Elif. Salıncağa mı bindiniz? Haydi bakalım. <laughs> Poyraz ters binmiş. <laughs> Elif. Şimdi son durakta şoförümüz bize özel şampanya patlatıyor. Haydi bakalım. Alkolsüz tabii ki de. Değil mi abi?
Evet.
Onu söyledi. Şimdi çocuk kanalı sıkıntı olmasın. Alkolsüz arkadaşlar.
Vişne çilek suyu karışımı.
Vişne ve çilek suyu karışımı. Evet haydi bakalım. Şampanya dediğimize bakmayın. Lafın gelişi yani. Elif'ciğim geç bakalım şöyle. Gel aşkım şöyle geç geç geç. Haydi bakalım.
Evet, hazır mı? Bir, iki, üç.
İki, üç. <laughs> Elif kaçma, Elif kaçma. <laughs> Elif ya. Haydi bakalım. Poyraz sen de içeceksin. Çünkü bu meyve suyu aşkım benim. Tamam mı? Haydi bakalım.
Evet, buyurun.
Buyurun Elif'ciğim alabilirsiniz. Alın bakalım.
Buyurun Elif Hanım.
Poyraz Bey'e de verin lütfen.
Şu Poyraz Bey'e verirken dikkat edin bardak kırmasın.
Evet. <laughs> Evet. Al bakalım. <laughs> Evet.
Tehlikeli madde çünkü.
Evet. O da Poyraz Elif'in teyzesi için ve şimdi bana.
Al bu da senin.
Teşekkürler. Evet.
Abi sen kendine.